Ay ne oldu oğlum? Bir de sen başlama şimdi. Ay çişi geldi bunun. Ne yapacağız Sabri?
Elinin körünü yapacağız. Ne bileyim ben, söyle de tutsun çişini.
Dur Topaşım dur, tutuver. Ay eve kadar dayan. Ay yaparsa yedek bez de yok, ne yapacağız?
Heh, ne yapacağız?
Adam olsan bir hal çaresi bulursun ama nerede?
Ya bırak şimdi anne ya. Çocuğun böbreklerine söz geçirebiliyorsan sen buyur bakalım. Emret de gelmesin çişi.
Bunun da zoru benle. Ha!
Ayol didişmeyin öf.
Hay Allah'ım, deli olacağım ya. E buyurun o zaman, iniyoruz.
Nereye?
Nereye olacak? Aşağı tabii. Otobüsten iniyoruz işte. Bir kenara yaptırsın tosunu çişini.
Sonra?
Sonra mı? Ne bileyim ben be. Onu da o zaman düşünürüz. Gelin peşimden. Hadi. Müsaade et kardeşim. Ya çekilin.
Ya itmesenize ya. Zaten kalmak istiyorum.
Tamam.
Çekil kızım.
Çekilir misiniz?
Mal mal dikili.
Çekil.
Aman be, çekilsene.
Müsaade eder misiniz?
Yürü ya.
Oh be.
Ay.
Attırıver şuraya hadi.
Herkes bize bakıyor Sabri.
E ne yapalım yani?
Olur mu ayol?
Ey Allah'ım ya. Gelin şuradan çıkalım. Tellerin arkası ağaçlık. Orada kimse görmez. Hadi. Hadi gelsenize. Gelin ya.
Allah'ım, Allah'ım sen aklımı koru.
Aman ya, rezillikten başka bir şey değil yani.
Ya harbiden öyle.
Hadi be, acele edin.
Yürüyün çocuklar, yürüyün hadi.
Tosunun teşaşürünü halledip hemen dönelim. Dizim var diyorum ya.
Yeter mi? Hı? Yoldan bayağı uzaklaştık. Hadi burada kimse görmez. Hadi yaptır çocuğun çişini. Çiş şiş diye kafamın etini yedim be. Hadi yaptır.
Ay, of.
Çok mu yürüdük ne? Hadi kız sallanma. Bir dizi keyfim vardı, onun da için ettiniz yani. Yetişemeyeceğiz işte.
Tamam anne ya. Aa.
Aman. Tövbe bismillah. Allah cezanı vermesin. Ödümü kopardım ben de vur.
Ne oldu kayınvalide? Korktun mu be?
Korktum ya. Kınayak.
Allah. Bu ne ya?
Salak seni. O bir kere olur anladın mı? Alay ediyor aklı sıra. Sen aç da.
Tamam hallettik.
Hadi dönelim artık.
Hadi dönelim.